Ula kaç defa dedim sana da şu alengirli işlerle beni karıştırma diye. Zor kurtulduk da.
Öyle deme çekirge. Çok güzel gidiyorsun. Yakında bir yıldızlı pekiyi alacaksın benden. Ula görmedin mi karı tav olmuşsa?
Olmuştu değil mi da?
Ne diyorsun ula görmedin mi? Baygın hamsi gibi bakaydıysa.
Bakaydı değil mi? Tamam.
Bak müşteri geliyor koş. Ha oradan bir kol kap gel bu herif kolay içicisi.
Ha, tamam tamam.
Abicim ne yapacaksın halı sahayı falan? Terlemek için niye koşayım ki ben? Ustam bir porsiyon verir misin?
Derhal.
Bekarlığa veda partisi diye bunu mu buldunuz bula bula? Bence en iyisi saunaya gitmek lazım. Hem terleriz, hem masaj yaptırırız. Hamur gibi oluruz vallahi.
Affedersin birader bu sauna nasıl bir şey?
Abicim sauna hamam modern hali bir nevi. Yok be oğlum sana söylemedim.
Fevzi hazırlan bu akşam saunaya gidiyoruz.
O ne ula o sonra?
Ula Fevzi çok cahilsin be. Ula hamam yok mu hamam? Onun moderni işte. Önce gidip bir terlerim. Ondan sonra bir masaj, börek hamuru gibi gevşerik. Ondan sonra da kafayı çekerik. Ondan sonra da yan gel yat gel keyfim gel.
İyi güzel hoş da şimdi nereden çıktı bu durup dururken de?
Durup dururken olur mu Fevzi'ciğim? Bekarlığa veda edeceğiz. Yani benim uşak edecek. Cebimizde üç beş kuruş para var. Biraz stres atmayalım mı Fevzi?
E doğru da hep stres hep stres atalım da.
Yani alalım uşakları, alemlere dalalım.
Dalalım ortağım dalalım. Battı hamsi yan gider da.
Bunlar kesin bir şey çeviriyor dünür.
Kimler?
Kimler olacak ula? Hasan'la Fevzi.
Fevzi etmez öyle şeyler.
Niye etmesin ula?
E sen demedin mi Fevzi beceremez diye?
Fevzi beceremez de. Uzman bir kirpi var yanında. Ya bildiklerini ona da öğretmeye kalkarsa Sakine ben ne ederim o zaman? Bak akşam karı çıkmış karşılarına. Sen inandın mı anlattıklarına?
Yatırıp kesseydin kıtır kıtır.
Keserim kesmesine dünürüm de. Sağlam delil lazım. Yok artık bunlara hamsi kuşu filan satmak. Ha buraya oturacaklar dizimizin dibine.
İyi desin dünürüm de geldiğimizden beri iki kuruş para girdi cebimize de.
Sen de doğru dedin de. Bu gayvanaları dışarı bırakmak hiç içmesin mi dünürüm?
Dünürüm biz satalım hamsi kuşlarını.
Ulan nasıl satacağız kadın başımızı sokaklarda?
Niye satamayalım da?
Olmuyor ya, olmuyor ablacığım. Baksana kızlar benim gömleklerimi ütüleyemiyorlar ya.
Tamam kardeşim versen.
Hah.
Ben onu şimdi çok güzel bir şekilde ütülerim sana bak.
O, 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 o ne ettin ya?
Al al al, al çok güzel oldu. Al, al. Asıl sen ne ettin ulan? Ne ettin de ne istiyorsun sen?
Öyle deme. Bayramda koç gibi koç getirmedin mi? Uşaklara bayram parası dağıtmadın mı?
Lokum getirmedin.
Konuşma la konuşma. Ben sana kaç zamandır demedim mi? Şurada elin evinde sığıntı gibi yaşıyoruz demedim mi?
Ha onu değilsin.
Ya ne diyecektim imansız?
E, e, ablacığım. Kaç gündür çalışmalarımı o yönde sürdürüyorum.
Gördün mü dünürüm? Sanki atomun formülünü bulacak.
Atıyı imansız dünürüm atıyı.
Ha? Ula altı üstü bir ev ayarlayacaksın ev.
Ablacığım bugünden sonra bütün mesaimi ha bu işe harcayacağım.
Harca Bilal harca. Yoksa ben seni harcayacağım. Ne oldu dünürüm? Bakıyorum keyfin yerinde. Ula herifleri saldık sokağa. Hiç aklın kalmıyor mu onlar?
Kalmadı dünürüm. Ali orayadır, hoca orayadır. Ne yapacaklar ki?
Doğru dedin ha.
Akşam şerifler hayırlı olsun hanımlar.
Ula sen niye geldin ya?
E, e, ablacığım e, e, sabahtan beri senin işin için koşturup duruyorum.
Niye gösteriyorsun bakayım?
Sen bana kızıyorsun ya serdin buraya postu benim için hiçbir şey yapmıyorsun diye.
Ya ne?
E artık bana kızamayacaksın.
Niye ula? Kızarım. Ben senin ablanım. Kızarım da, döverim de severim.
Ama kızarsan ben sana bunu vermem. Tadam!
Uy, Sakine! Sakine bak gördün mü? Kardeşim bana ev almış. Uy.
Aferin ula Bilal. Kedi olalı bir fare yakaladın.
Bir dakika ablacığım. Ufak bir yanlışlık oldu. Ha bu ev değildir.
E, tabii canım. Bu ev değildir. Bu evin anahtarıdır.
Ee, evin anahtarı da değildir.
Neyin anahtarı ula bu o zaman?
Bu e, tüken anahtarıdır.
Ben senden dükkan mı istedim? Ne edeceğim ben dükkanı?
E, ablacığım sen, işler senin bildiğin gibi değil. Bütün mal mülk Havva'nındır. Ben istemez miyim sana güzel bir daire döşemek dayamak? Onun izni olmadan ne alabilirim ne satabilirim.
Konuşma la, konuşma. Sen de gel.
Kısacası şudur ablacığım. Benim adım Bilal. Gel reddetme ha bu anahtarı al.